Bir hisseye neden on katı fiyatı ödediğini hiç düşündün mü? Bunun nedeni F K'dır. Yani fiyat bölü kazanç oranıdır. Borsada yatırım yaparken bunu sık sık duyarsın. Bu hissenin F K'sı çok düşük. Bu hisse çok ucuz. Peki ama neden? Neden bu deniyor? F K yani bir hissenin fiyat kazanç oranı bir hissenin fiyatının kazancına göre ne kadar yüksek veya düşük olduğunu gösterir. Bir hisseye kaç lira ödüyorsun ve şirketin bu ödediğin parayı sana kar olarak kaç yılda vereceğini gösterir. Yine bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki bir şirketin fiyatı yüz T L olsun. Bu şirketin karı da hisse başına on T L olsun. yüz bölü onda bu şirketin F K'sı on çıkar. Yani sen bugün bu şirketi bu fiyattan alırsan e, yatırımın on yılda kendini amorti ediyor. F K'sı, fiyat kazanç oranı ne kadar düşükse şirket hissesi o kadar ucuz görünebilir. Ama dikkat! Bu her zaman ucuz demek değildir. Sektörün daraldığı ve kar marjının düştüğünü de işaret eder. Örneğin gayrimenkul şirketlerinde ortalama F K örneğin beş diyelim. Teknoloji şirketlerinde bu oran otuz kırk olabilir. Bunun nedeni teknoloji şirketlerinin geleceğin karını fiyatlamasıdır. Şunu unutma, fiyat kazanç oranı bir hisseye ödeyeceğin gelecek beklentisini satın almaktır. Yani F K düşükse ucuz görünebilir ama şirketi iyice araştır. F K çok yüksekse de pahalı görünebilir ama gelecek potansiyeli de çok yüksek olabilir. Bir hissenin değerini sadece fiyat değil arkasındaki hikaye belirler.